Herkese merhabalar. Akbük Luva Emlak'tan ben Bengi. üç blok ve on sekiz daireden oluşan sonsuzluk havuzu olan çok güzel bir site içerisindeyiz. Şu anda güncel aidatımız iki bin lira. Ee, bir sonraki yaza kadar aylık iki bin lira ödeniyor. Ee, ortak havuzu var dediğimiz gibi deniz manzaralı site içi açık otopark, şifreli giriş sistemine sahip iki artı bir kısmi eşyalı bir daire incelemesine geldik. Hemen içeriye doğru geçiş yapalım. Evet, evimizin ana kapısındayız şu anda. İçeriye doğru giriyoruz. Yerlerde laminant parke uygulaması yapılmış. Her tarafta yatak odaları ve salon mutfak alanı dahil olmak üzere. Burada güzel bir koridor alanı yaratılmış. Şu tatlı ahşap separatörlerle e, güzel bir giriş alanı yaratılmış ve ev sahibi buraya, e, burada bir oyuntu, bir boşluk vardı. Buraya bir dolap yaptırmış ki kullanım konforu sağlamak adına şu anda ev boş olduğu için rahatlıkla bakabiliyoruz. Bu raflar yaşarken E, hayatımızı kolaylaştırdığında fark ediyoruz ama burayı ilerlediğimizde salon mutfak alanı bizi karşılıyor. İki tane yatak odası, bir salon mutfak, e, bir de ortak banyo alanı var. Kompakt bir daire burası, çok güzel, sizi yormayacak ama şu an evde elektrik bağlı olmadığı için otomatik panjurları açamıyoruz. Her camda otomatik panjur olduğu için e, görebildiğimiz kadar göstermeye gayret edeceğiz. Gördüğünüz eşyalarla birlikte ev size teslim ediliyor olacak. Buraya bir çift kişilik yatak yerleştirmiş. İki tane komodin, iki kapılı bir gardırop ve klimasıyla beraber bu oda tam bir yatak odası takımını almış. Ama şurada tabii ki gösteremediğimiz için bu panjuru açtığımızda buradan deniz manzarası yatayda gözüküyor. Bu yatağın başlığını klimanın tam altına aldığımızda her sabah deniz manzarasına uyanma lüksüne sahip olacaksınız. Buradayken ortak banyo alanına hemen bir göz atalım. Gördüğünüz gibi köşede kare bir duşakabin, çıtalı bir duşakabin kullanılmış. Gömme rezervuarı, klozeti, Hilton lavabo seti dolaplı ve ev sahibinin ekstra yaptığı bir şey bu. Çamaşır makinesinin üstünde termosifon alanına bir dolap. Bu dolap diğer hanelerde yok ve bu ekstra yapıldığı için kullanım konforu sağlayan güzel detaylardan birisi. Hemen diğer yatak odamızı da inceleyelim. Buranın da tabii ki bir maalesef panjuru kapalı ama emsal büyüklüklerde iki oda da birbirine yakın metrekarelere sahip. Burada çift kişilik bir karyola, iki kapılı sürgülü, sürgülü bir gardırop yerleştirilmiş. Aslında bu açık olsa burada deniz manzarasını full görüyor olacağız ama artık salondan baktığımızda, çünkü salonun hemen yan odasındayız, aynı hizadayız. Salondan baktığımızda manzarayı görüyor olacağız.
Gördüğünüz gibi salon mutfak alanındayız. Ne kadar aydınlık, aslında ne kadar aydınlık olduğunu görüyoruz. Buranın şansımıza panjuru açık, otomatik panjur sistemi açık. Bir tane üç kişilik bir kanepe, tek kişilik bir berjer ve Amerikan mutfak. Çok güzel U şeklinde kullanışlı, bol dolaplı, modern tasarımlı kulpsuz dolapların olduğu çok güzel bir mutfak dizaynı burası. Buzdolabıyla, beyaz eşyalarıyla bu şekilde size teslim ediliyor olacak. Buraya yapılan ada hem mevcuttaki dolap kullanımını arttırmış, şöyle hep aslında bahsettiğimiz buraya bir ada yaparak dolap kullanımını arttırabilirsiniz dediğimiz detay bu. Altı dolap, üstü tezgah şeklinde bir e, uygulama yapılıyor. Mutfağı Amerikan tipi mutfağa çevriliyor ve e, böyle yüksek bar sandalyeleriyle de yemek masasına çevirip aynı zamanda dolap olarak kullanıp aynı zamanda da salon mutfak kullanımını birbirinden bir nebze olsa ayırabiliyorsunuz. Ee, daha farklı bir L takımla da, L köşe takımla da burayı e, dizayn edebilirsiniz. Ama ev sahibi koltuğu evin en güzel yerine koymuş. Çünkü şu manzarayı bir görmenizi isteriz. Buradan dışarı çıktığımızda e, bahçe katı incelediğimiz için şu an burada e, bahçe katı bir iki artı bir daire inceliyoruz. Burada bir balkon yok ama bu gördüğümüz seramik zeminler bizim balkonumuz sayılıyor. İstersek şimdi aslında bahçe müşterek alanda geçse kendi kapınızın önüne karışacak kimse yok. O yüzden bahçe kısmına da çimlerin olduğu yere de yeşillendiğinde tabii ki masanızı sandalyenizi atıp keyifli zamanlar geçirebilirsiniz. Evet, üç blok on sekiz daireden oluşan sonsuzluk havuzlu çok güzel bir site içerisinde. Şifreli girişin olduğu kendi açık otoparkı olan sitede iki artı bir bahçe katı kısmi eşyalı bir daire incelemesini sizler için tamamladık. Her sabah bu manzaraya uyanmak, her akşam güneşi bu manzarada batırmak istiyorsanız anahtarı sizler için ayırdık. Güncel fiyat bilgisi açıklamalar kısmının en üst satırında yer alıyor. Daha detaylı bilgi ve yer gösterimi için bizimle iletişime geçmeyi unutmayın. Sevgiyle kalın.